PTT'nin işsizlikle mücadele desteği kapsamında yapılan destek ödemeleri güncellendi. Başvuru yapan herkesin hesabına 4589 TL yatırılıyor. Detaylar için okumaya devam edin. Destek ödemeleri güncelleniyor. Son zamanlarda yükselen enflasyon ve hayat pahalılığı ile birlikte destek ödemelerine dair güncellemeler gelmeye devam etmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sağlanan destek ödemeleri genellikle asgari ücrete göre değerlendirilmektedir. İşe başlama yardımı kapsamında şartları sağlayan vatandaşlara belirli miktarlarda destek ödemesi verilmektedir. İhtiyaç sahibi ve dar gelirli hanelere verilen destek ödemeleri için bazı şartlar aranmaktadır. Şartları sağlayan vatandaşlara destek ödemeleri verilmektedir. İş imkanı arayanlara destek. İş imkanı arayan fakat iş bulabilmek için yeterli maddi geliri olmayan vatandaşlara Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından destek sunulmaktadır. Başvuru yapan vatandaşlara 4589 TL tutarında destek ödemesi verilmektedir. İşsizlikle mücadele kapsamında başvuruda bulunarak destek ödemesinden faydalanabilirsiniz. İşe başlama yardımında zam. Asgari ücret ara zammının belirlenmesinin ardından destek ödemelerine de güncellemeler yapılmaktadır. Son güncellemeler ile birlikte işe başlama yardımı da 4589 TL'ye kadar yükseltilmiştir. Asgari ücrete göre belirlenen destek ödemesi, brüt asgari ücretin 1/3'üne denk gelecek şekilde hesaplanmaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı resmi web sitesi üzerinden paylaşılan açıklamaya göre işe başlama yardımı tutarı bu şekilde güncellenmiştir. Zam öncesinde işe başlama yardımı 3336 TL olarak ödenmekteydi. Başvuru nasıl yapılır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan destek ödemesi, işe başlama masraflarının karşılanması adına hak sahibine verilmektedir. İşe başlama yardımı kapsamında uygun giyim, ekipman teminatı, ulaşım ya da konaklama gibi masrafların desteklenmesi düşünülmektedir. Başvuruda bulunabilmek için kaymakamlık, Aile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Müdürlüklerine dilekçe yazma ya da e-devlet sistemi üzerinden başvuru işlemlerini tamamlamanız gerekmektedir. Başvurunuz olumlu sonuçlandığında destek ödemesi PTT hesabınıza yatırılacaktır.